Kaçın kaçın. Hemen suyun altına giriyoruz. Evet, abiyi çekeceğiz size. Tamam. Evet, Bestenaz'la Efe denize indiler şu an sahil kenarında. Bestenaz havuza gitmek için sabırsızlanıyor. Evet, sahilimizi gösterelim. Şu an şu an Antalya, Alanya'da Water Planet Otel'de sahilindeyiz. Efendim kızım. Bir daha söyle bakayım kameralarımıza. Şelaleyi sen çok mu seviyorsun? Orada güzel oyunlar oynuyorsun değil mi? Tamam, hadi gidelim o zaman. Hadi gelin bakalım, gidiyoruz. Kaçın kaçın. Hemen suyun altına giriyoruz. Evet, abiyi çekeceğiz size. Şelaleye yolculuk. Şimdi biz plaja indik. Plajdan yukarı asansörle çıkacağız. Bestenaz da ben de geliyor. Evet, asansörümüz gördüğünüz gibi uuu, çok yukarıda çıkacağız şimdi. Evet. Efe gitti. Evet. Şöyle. Evet. Çağırdınız mı? Asansörümüz geldi. Evet. Koş Bestenaz önden. Koş. Bestenaz bindi asansöre, evet. Bekleyin, ben de geliyorum Bestenaz. Oo, beni vurma. Evet, asansörle şimdi yukarı çıkıyoruz. Orada su damlıyor Bestenaz. Efe, sen bir şeyler demek ister misin? Eğleniyor musun tatilde peki? He? Evet, asansörle çıkıyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok hızlı. Her tarafımızda. Evet, oteller var, gemiler var. Ve çıkıyoruz. Evet, burada çok cırcır böceği var. Cırcır böcekleri ötüyor. Evet. İsteyen asansörle değil, aşağıdan yürüyerek de gelebilir. Ama tabii çok yorucu. Evet. Tamam Bestenaz, seni çekemiyorum ama biraz önden yürümen gerekiyor. Bestenaz. Kaçın kaçın. Hemen suyun altına giriyoruz. Evet, abiyi çekeceğiz.
Ve Efe'nin maceralarına devam ediyoruz şu an. Bestenaz'ın elinde su tabancası, abisiyle birazdan su savaşları yapacaklar. Evet, bakalım kim kazanacak. Evet, güzel kızım. Evet, şu an plajdan otelimize doğru ilerliyoruz. Otelin önünde de üç tane havuz var. Ama biz geç kaldık. Her yer dolmuş. Ama diğer havuzlar, diğer havuzlara gideceğiz. Çünkü oralarda da çok eğlenceli oyunlar oynayabiliyoruz. Evet, Bestenaz müzik. Evet, orası kapalı şu an kızım. Hadi yürü. Evet. Tekrar havuzlara geldik. Görüyorsunuz otelimizi. Orada anne. Evet, Bestenaz. Hadi anneyi bulalım. Evet, Bestenaz ilerliyor. Yer buldunuz mu? Tamam. Evet, gördüğünüz gibi burada yer bulduk. Şimdi Bestenaz'la suya atlayacağız birazdan. Evet. Ne olmuş? Tamam, oraya oraya geçin. Efe, Bestenaz. Atlıyorum. Geliyorum. Evet, kamerayla geldim. Efe ile Bestenaz ne yapıyor burada? Oo. Kamera altından çekiyorum. Hadi. Bestenaz geliyor.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Bestenaz nasıl yüzüyor. Ay bize tabanca atıyor. Bestenaz bize taban, su tabancasıyla savaş açtı. Kaçın kaçın. Hemen suyun altına giriyoruz. Evet, abiyi çekeceğiz şimdi. <laughs> Abi bombalama atlayacakmış. Evet, Efe geliyor. Efe bombalama atlayacak. Atladı. Oo. Aa, Bestenaz yardım istiyor. Hemen yetişelim. Efendim Bestenaz. Sen ama güzel yüzmeyi biliyorsun. Hadi yüz görelim. Hadi bakalım. Hadi. Kum çek bir. Ver bana ben silahını. Evet arkadaşlar, Bestenaz şimdi görüyorsunuz nasıl hızlı yüzüyor. Nasıl hızlı yüzüyor. Görüyorsunuz. Evet, o da kim? Efe geldi.
Arkadaşlar geri geri gideceğim.
<laughs> Evet, Bestenaz Efe çok eğleniyor bugün.
Esnafı gezdiriyorum.
Bir saniye, Bestenaz'ın silahını veriyorum. Evet, şimdi havuzumuzu genel bir görüntü alalım şöyle. Bir saniye.
Arkadaşlar şimdi bakın geri geri gideceğim.
Ve Efe burada.
Dur Besle amca bırak geri geri gitsin.
Evet Efe Bey. Efe geri geri yüzüyor. Evet, şaşırtıcı bir şey. Evet.
Emre geri.
Hop. Bestenaz çağırıyor. Evet Bestenaz, sizi dinliyoruz. Evet, tuttum. Evet. Bestenaz geri geri yüzüyor. Görüyorsunuz. Efe de yanına geldi hemen. Bestenaz bu yaz yüzmeyi öğrendi. Evet, şimdi Bestenaz'ın silahını teslim ediyoruz. Tamam. <laughs> Oo, oo. Dur hemen Efe'ye bakalım hemen. Evet. Efe şu an bombalama atlayacak. Evet. Dönerek atlıyor Efe. Evet. Oo. Oo. Arkadaşlar Bestenaz ama saçları ıslanmamış. Yoksa başına güneş geçmesin.
Geçmiyor.
Hemen azıcık ıslayalım. Boo. Boo.
Suyun altından Bestenaz'a bakalım şimdi. <laughs>
Ben nasıl yürüyeyim? Ağ- Ağzımda seninle konuş.
Evet. Bugün Bestenaz'la çok eğleniyoruz havuzda. Müzik eşliğinde. Pop pop tı. Ama atma kameramızı, o zaman güzel çekemeyiz. Bestenaz kamerayı vuruyor. Silahla. Evet, Efe'yi görüyorsunuz. Efe. Evet, şu an Efe'yi vuruyor Bestenaz.
Evet, öldüm arkadaşlar.
Evet. Evet. <laughs> Efe ile Bestenaz T V'de eğlenceli saatler. Evet, çılgınca yüzüyoruz. Bestenaz, nereye uzaklaştın? Yanımıza gel. Ba-
Arkadaşlar Aquaman oldum.
Evet, Efe yüzüyor, görüyorsunuz. Efe'yi çekiyoruz.
Baba geri geri yürüyor.
Efe geri geri yüzüyor. Aa, Bestenaz silahını kaçırmış. Hemen silahını verelim Bestenaz'ın. Bestenaz, çok hızlı yüzüyorsun. Aferin sana. Hemen silahını al. Başkası almasın. Aferin Bestenaz'a. Hemen aldı silahını. Evet, Bestenaz saçını ıslatıyor. Çünkü burada hava çok, gerçekten çok sıcak. Ee, aa, Efe gelmiş arkadan gizlice. Hmm. Şimdi su altından çekim yapacağız. Evet. Bak. Hem su altından yapıyoruz. Bestenaz inatla kameraya su atıyor. Kızım, kameraya su sıkma kızım. O zaman görüntümüz güzel olmaz. Evet, burada birisi var. Bizi tabancasıyla vurdu. Evet. Efe geri geri atacak kendini. Evet, bekliyoruz.
Evet, bakın
Evet. Oley! Bestenaz'ın maceraları. Efe ve Beste T V'de eğlenceli saatler. Bestenaz inatla kameraya su sıkıyor yine. İnatla. Kapat.
Al baba, al baba, al baba.
Hadi şimdilik kapatıyorum. Devamı birazdan.
Kapatma, kapatma.
Tamam Bestenaz, birazdan yine çekeceğiz. Evet. Yeter. Evet, Bestenaz'la Efe çocuk havuzuna geldiler. Şimdi onlar neredeymiş? Bulalım bakalım havuzumuzda. Evet. Bakalım bunlar nerelerde oynuyorlarmış. Evet, burada şelalenin altında oynuyorlarmış. Aa, e Efe ile Bestenaz'ı bulduk. Siz ne yapıyorsunuz bakayım burada? Eğleniyorsunuz mu? Aa, burada bir mantar şelalesi varmış. Evet. Hadi bakalım sırayla eğlenelim. Bestenaz'la Efe. Bu neymiş acaba arkadaşlar? Fil mi bu? Bestenaz kaydı. Abi ondan kayamaz. Abi büyük. Hadi bir daha Bestenaz bir daha kaysın buradan. Tamam. Hadi Bestenaz. Buraya bak Bestenaz. Bize de var. Aa. Şimdi Efe deniz altına gidiyor. Evet, çok macera. Çok maceralı bir yer. Bestenaz gel, abi buradan kayacak bak. Bekle Efe, bekle. Dur. Dur, abi buradan beri göreceğiz. Evet, Efe burada. Çıktı. Bakalım nereden kayacakmış. Bakalım. Oo. Evet, Efe bekle bizi. Evet, Efe'yi görüyorsunuz. Kaptan olmuş. Evet, Efe bir saniye geldi. <laughs> Efe gel. Bestenaz'ı çağıralım.
Bestenaz.
Bestenaz gel, yeni bir şeyden kayacağız. Gel, yeni bir şeyden kayacağız, gel. Burada şelale var ama gökkuşağı var burada, oradan kayacağız. Oradan mı kayacaksın? Tamam, hadi gel. Biz sonra geminin oraya gideceğiz abiyle.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kay bakalım. Oo.
Karşı tarafa geçelim.
Şimdi Efe ile Karayip Korsanların gemisine doğru gidiyoruz. Hoppa. <laughs> Şimdi Efe tekrar beyazdan kayacak. Bestenaz bak abi nasıl kayıyor bak. Efe abisi bir daha kay çünkü Bestenaz'ı çektik. Tamam. Hadi biz de o tarafa gidiyoruz. Hayır gene seni çekiyorum. Hadi gel abi öbür tarafta kayacak ona bakalım. Abi korsan olmuş bak. Evet bir saniye hemen kayma. Bestenaz kenarı çekilsin. Bestenaz kenarı çekil kızım. Abi geliyor. Oo. Evet su çok sıcak. Bestenaz sen de kaymak ister misin? Evet Bestenaz.
Neden kayabilir? Hayır, küçük olanlardan.
Hadi bakalım. Efe yüze yüze gidiyor evet. Bestenaz da yüzerek gidiyor. Nereye gidiyormuş Bestenaz? Dur bakalım. Evet Bestenaz. Evet Bestenaz şelaleye geldi. Şimdi şelalede görüntülüyoruz. Evet. Evet. Sular akıyor foşur foşur.
Evet. Şimdi biz de şelalenin altına gelelim. Bestenaz, ben de geliyorum. Bekle Bestenaz beni. Oo, biz de geldik şelalenin altına.
Durun bakalım.
Şimdi buradan beri çekim yapıyoruz. Her tarafı.
Size size.
Bestenaz çok eğleniyor.
Biz nereye geldik?
Evet, burada çok eğleniyor Bestenaz.
Bu çocuklara göre.
Evet, burası tam Bestenaz'la Efe'ye göre. Evet. Evet, şimdi bu kadar, bu videomuz yeter. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Filden mi kayacaksın yoksa? Hadi bakalım. Hadi.
Tamam, alacağım ondan sonra. Hayır, nereden?
Hadi bakalım. Efe sen de bay bay yap arkadan. Bay bay. Tamam.